Arkadaşlar merhaba. Videomuzun bu kısmında ikinci ünitemizde yer alan sıklık zarfları konusunu işleyeceğiz. Frequency adverbs başlığı altında. Şimdi bizim iki grubumuz var Frequency Adverbs'te. Ee, önce birinci grubu never'dan always'e uzanan grubu inceleyeceğiz sizinle. Arkadaşlar eğer e, bir sıralama yapmış olsaydık ve oransal ifadeler kullansaydık bu şekilde yapardık. Never hiç demek arkadaşlar. Dolayısıyla yüzde sıfırlık bir oran verdik sık, yapılış sıklığından bahsederken. Hardly ever neredeyse hiç demek. Neredeyse hiç olduğu için biz buna yüzde bir gibi bir oran atayabiliriz. Rarely ve seldom ise nadiren anlamındadır. Nadiren anlamında olduğu için de biz bunlara yüzde onluk bir oran atayabiliriz. Sometimes'a da yüzde ellilik bir oran verdik. Bazen demek elli elli diyebiliriz. Yani bazen olur bazen olmaz ya hani. Often'da ise sık sık gibi bir ifademiz var. yüzde yetmiş beş gibi bir oran atadık. Usually ile generally de genellikle demek yüzde doksan gibi bir orana tekabül edebilir. Rakamlar e, yani anlamsal olarak kuvvetlendirilmek için verilmiş rakamlardır arkadaşlar. E, yakın yani bu oranlara çok yakın ifade edebiliriz. Always de her zaman demek yüzde yüz de ifade edebiliriz. Yani burada never asla olduğu için yüzde sıfır hak ediyor. Always her zaman olduğu için yüzde yüz hak ediyor. Diğerlerinde anlamlarına göre derecelendirdik. Peki biz bunları nerede kullanacağız? Bunlar herhangi bir eylemin yapılış sıklığından bahsederken kullanılır. Yani bir alışkanlığınız, bir etkinliğiniz var. Bu etkinliği veya alışkanlığı hangi sıklıkta yapıyorsunuz? Bunlardan bahsederken bu gruptan yararlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun sorusu ne? Bunun sorusu arkadaşlar how often. How often gördüğünüz zaman bu sorunun anlamı ne sıklıkta demektir. How often gördüğünüz zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Bunu göreceksiniz ee, ve şunlardan birisini veya biraz e, sonra anlatacağımız once twice grubunu kullanmamız gerektiğini düşüneceksiniz. Şimdi nasıl cümle içerisinde ben bunları yerleştiririm? Şimdi olumlu bir cümlede ben bunu şöyle yerleştiririm. Örnek bir cümle üzerinden gidersem daha somut olur arkadaşlar. Ee, örneğimizdeki kişimiz Kemal olsun. Kemal always Kemal always uh, attends classes at school. Kemal okulda her zaman derslere katılır gibi bir cümle kurduk. Bakın sıklık zarfını, bu always never grubunda yer alan sıklık zarflarını nerede kullanıyormuşuz? Kişi yani özne ve fiilin hemen önünde, arasında kullanıyoruz. Fiilin önünde, kişinin sonunda. Peki olumsuzda nasıl bir durum var? Olumsuzda çocuklar durum biraz daha değişecek. Mesela Kemal'i, bu cümleyi olumsuz yapalım. Kemal doesn't always attend classes at school. Kemal okulda her zaman derslere katılmaz. Şimdi bakın çocuklar, bu sefer kişiden sonra olumsuzluk eki kullandığımız için, doesn't kullandığımız için yeri bir sıra geriye gitti. Öyleyse şurada kodlayabiliriz. Fiil yine burada. Sıklık zarfını, bu always never grubuna ait sıklık zarfını hemen fiilden önce kullanıyoruz arkadaşlar. Başka bir açıklaması yok. Fiilden hemen önce kullanılacak. Olumsuzunda da olumlusunda da fiilden bir adım önde olacak. Ee, ve anlamsal ifadeleri de bunlar bir eylemin yapılış sıklığını anlatmaya yarar dedik. Gelelim bizim diğer ikinci grubumuza. Şimdi bizim ikinci grubumuzda da once, twice gibi ifadelerin olduğu grubumuz var. Şimdi once, twice, three times, four times diye sayı, defa, kez belirten ifadelerimiz var bizim. Once, twice bu bir kez demek. Twice biliyorsunuz sırası iki kez. Three times üç kez. Four times dört kez. Önce dört kezi yazalım. Şimdi çocuklar, bu liste böyle uzar gider. Sadece birincisiyle ve ikincisinde farklı bir kullanım söz konusu. Once ve twice diye. Diğerlerinin sonuna times ekleyerek defa anlamı, kez anlamı kazandırabilirsiniz. Biz bunu neyle bütünleştireceğiz? Mesela once a day, günde bir kez. Once a week, haftada bir kez. Once a month, ayda bir kez. Once a year, yılda bir kez. Ne bileyim işte once, e, twice a ne olsun, weekend, hafta sonunda iki kez falan gibi ifadelerle biz burayı güçlendireceğiz. Bunun ikisini, iki tarafı bir bütün haline getireceğiz. Peki ben bunu cümlede nerede kullanıyorum? Arkadaşlar, bunun yeri cümlenin en sonu. Bunu cümlenin en sonuna itiyoruz. Örneğin ne olsun? Öznemiz Kerem olsun. Evet, Kerem ee, ne olsun? Eats a meal four times a day. Kerem yemeğini günde dört kez yer. Günde dört kez yemek yer. Görüyorsunuz sıklık zarfı nerede arkadaşlar? Cümlenin sonunda. Bunun başka bir yeri yok. Bunu kesinlikle ve kesinlikle cümlenin sonunda kullanacağız. Ee, bu once da olsa, twice da olsa, three times da olsa, yetmiş beş kez de olsa hep cümlenin sonunda olacak. E, yapılış sıklığını günlük, haftalık, aylık, yıllık veya işte hafta sonu gibi belirli bir zaman aralığında kaç kez yapıldığını anlatmaya yarayacak bu da. E, defa kez belirtirken de böyle bir e, sıklık zarfı kullanabiliriz. Bu da yine soru olarak kendine how often'ı seçmiştir. How often ne sıklıkla demek, videonun başında bahsetmiştik. How often gördünüz mü? Ya always never grubundan bir kelimeyi seçeceğiz veyahut da bu once, twice, three times grubundan bu tarafla bütünleştirerek bir ifade seçeceğiz arkadaşlar. Sıklık zarflarında bize Getirisi budur arkadaşlar. Geniş zamanda çekimleniyor. Geniş zaman kurallarını bir önceki videomuzda anlattık. Ee, sıkıntı duyanlar oraya başvurabilirler. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.